Durum acil beyler. İstihbarata göre biri Nadrasar'daki örgüte içeri sızan ajanlarımızın listesini vermiş.
Hepsini mi komutanım?
Şimdilik sadece 3 kişi. Ama diğerleri de risk altında.
Esir tutulup konuşmaları için işkence görüyor olabilirler.
Çok beklerler konuşmalarını.
Kimin sızdırdığı belli mi komutanım?
Henüz bilemiyoruz.
Altından yine Dragan'ın çıkması kuvvetli bir ihtimal tabii.
O zaman gidelim başlarına yakalım komutanım orayı. Kardeşlerimizi de alalım gelelim.
Bölgeye en güvenli giriş yolu hava yolu. Uçaktan paraşütlerle gece atlayışı yapıp bölgenin güneyine ineceksiniz. Oradan da sızma yapacaksınız.
İşte bu be. Eski günlerdeki gibi.
Komutanım Yavuz komutanıma gittik. Bir daha konuşalım dedik. Döner belki diye. Yine komutanımız ol dedik.
Ne dedi?
Ben yokum dedi.
Aynen öyle komutanım. Nuh diyor, peygamber demiyor.
Tamam, biraz zamana bırakalım. Çok şey atlattı. Normal.
Yeni tim komutanımız kim olacak komutanım?
Emir komuta zincirine göre Ateş olacak.
Komutanım çok sağ olun. Sizin için de uygunsa müsaade ederseniz ben olmayayım. Ben istihbaratta sahada daha iyiyim komutanım. Bir kanadım kırık kalır, aklım hep orada olur. Bu yüzden time benim dışımda birinin önderlik etmesi daha uygun olur.
Peki. Fethi, timin emir komutası sende.
Emredersiniz komutanım.
Hadi hazırlanın.
Bak göreceksiniz, bu işin altından da o Dragan çıkacak.
Hayır abi. O nasıl ele geçirdi ki bizim ajanlarımızın listesini?
Nasıl geçirecek? Yurt dışında tasmalarını tutan köpekler vermiştir adresi.
Hepsine sıra gelecek aga. Hepsine. Dragan'a da arkasındaki haysiyetsizlere de. O Dragan patlattığı bombaların, yaktığı canların hesabını vermeden uyku hepimize haram.
Aynen. Önce kardeşlerimizi kurtaralım da.
O kızın kimliği miydi abiciğim?
Hey ya, kaldı elimizde.
Ne yapacaksın? Nasıl vereceksin?
Ne kimliği? Kadıköy'de bir mekanda çalışıyormuş. Yarın gidip bir ara vereceğim öyle.
Peki abicim sen nereden biliyorsun kızın nerede çalıştığını?
Kimliğinde adı soyadı yazıyor oğlum.
Hı.
İnternette. <laughs> Ya Allah Allah, cahil cahil sorular. İnterneti bilmiyor.
Adı ne dedin kızın?
Melisa Yılmaz.
Var memlekette 500 tane Melisa Yılmaz. Sen nasıl buldun da o kızı verdin cüzdanına bakayım ha?
Kimliği bende mi kalsaydı kızın? Ne istiyorsunuz ya?
Niye bu sinir?
Kısa devre yaptı, zoruna gitti biraz. <laughs>
Neye gülüyorsunuz ya? Ya şu Keşanlı'nın kimliğini aldığı kız yok mu abici?
He.
Şey yani pardon komutanım.
Beyler, önce şunu bir açıklığa kavuşturalım. Resmi durumlar ve operasyonlar dışında nasılsak öyle olmaya devam edeceğiz. Bu timin bir tane komutanı var. O da Yavuz komutan. Bugün olmasa da elbet bir gün dönecektir.
Dikkat!
Beni rahatla dinleyin. Çok zamanımız yok biliyorum. Ama konuşmamız gereken bir konu var. Yavuz.
Bir sıkıntı yok değil mi komutanım?
Yok. Komutanınızı merak ettiğinizi biliyorum. Yavuz başını belaya falan sokmadı.
Çok şükür.
Mesele şu ki Yavuz artık resmi olarak sizin komutanınız değil. Arkadaşlar, bizler bu vatanı korumak için and içmiş askerleriz. Yavuz sizin her zaman komutanınız. Ona diyecek bir şey yok. Ama şartlar ve emirler bizi farklı bir noktaya getirdi. Siz Yavuz'a canınızı emanet eder misiniz?
Ederiz çok şükür.
Hala o komutanınız mı?
Her zaman komutanımız komutanım.
Güzel. Böyle düşünmeniz, böyle hissetmeniz gurur verici. Peki iki eliniz kanda olsa yardımına koşar mısınız?
Koşarız komutanım.
O da sizin yardımınıza koşar.
Koşar tabii.
Ama ne olursa olsun o resmen bir asker değil. Resmen bir devletin görevlisi değil. Biliyorum hepiniz onun yaşadığını öğrendikten sonra her şeyin eskisi gibi olacağını düşünüyorsunuz. Ama olmayacak. Arkadaşlar, Yavuz bizde değil artık. Demek oluyor ki Yavuz sadece görev dışında görüşebileceğiniz, derdinizi anlatabileceğiniz bir arkadaşınız, bir abiniz. Operasyonlar hakkında kimseye bir şey anlatmayacağınızı biliyorsunuz. Yavuz'un da buna dahil olduğunu bilmenizi isterim. Görev görevdir arkadaşlar. Ve vatan görevi her şeyden kutsaldır.
Peki hiç mi ihtimal yok komutanım?
Siz gördünüz. Var mı?
Yok.
Tartışacak bir şey de yok. Görev ne gerektiriyorsa gereğini yapacaksınız. Tamam. Saygıda kusur etmeyin. Ama unutmayın, resmi görevde değil. Anlaşıldı mı? Emredersiniz! Sızma yapacağınız bölge Nadrasar bölgesi. 3 ajanımız bu bölgenin güneyindeki bir kamp alanında tutuluyor. Yaklaşık 20 kişilik bir kamp alanı. Bu kampa gelmeden 5 kilometre önce vadinin üzerindeyken paraşütlerle atlayacaksınız. İneceğiniz yer Nadrasar ormanları. En güvenli bölge. Yaklaşık 2 saat ilerledikten sonra bölgeye ulaşacaksınız. Aslanlarım, gidin ve sağ salim kardeşlerimizi oradan kurtarın. Şimdiden Allah yardımcınız olsun.
Sen beni hep özlerdin, gülerek çıktık bu yola. Neden ağlayan hep bendim?
Aga size de oluyor mu aynısı havadayken?
Ne oluyor mu abi?
Böyle bir mayışma, uyku gelmesi, bir huzur.
Al işte deli.
Abi senin havada uykun mu geliyor?
He. Sizin gelmiyor mu?
Adama adrenalin de istemiyor. Nasıl bir cinsin oğlum sen?
Aga ne güzel kuş gibi süzülüyorsun havada. Böyle tatlı tatlı rüzgar esiyor. Bulutlar yanından geçiyor çarşaf gibi. Mis gibi uyumalık işte.
Oğlum saniyede 50 metre düşüyorsun. Hangi kuş lan bu?
Aman komutanım dalarsın edersin, paraşütü unutma.
Ya en sevmediğim kısım da o zaten ha. Tam böyle tatlı tatlı süzülüyoruz. En güzel yerinde 1000, 2000, 3000 derken tak açılıyor bu meret. Sonra böyle kontrol montrol derken süzülüyorsun yere işte ya.
Hedefe 10 saniye.
Aşık. Ne kadarımız var?
Varmak üzereyiz komutanım. Komutanım, yaklaşık 50 metre arayla 3 nokta var. Saat 9 yönünde 2 kişi. Saat 11 yönünde 2 kişi. Saat 3 yönünde 2 kişi. Sığınak girişinde 2 kişi.
Komutanım plan nedir?
Üçe ayrılıyoruz. Karabatak Aşık. Saat 9 yönü. Keşanlı Çaylak. Saat 3 yönü. 11 bende.
Anlaşıldı.
Komutanım tek gitmesen.
Mecburuz. 3 noktayı aynı anda temizleyemezsek içeriği uyandırabilirler.
O zaman başlıyor muyuz?
Aferin uslu çocuk. Bıraktığım yerde beklemişsin. Gel bakalım gel.
3 deyince çıkıyoruz.
Tamamdır. 3.
İş tamam mı? Hallettiniz mi?
Ufak bir aksilik yaşandı Dragan. Ama bize bir gün daha verirsen... Yarın bir düğünleri varmış. Orada...
Bir gününüz olmayacak. Bir saatiniz de olmayacak. Ancak bir dakikanız olabilir. Bir dakika içinde bu sorunu çözebilir misin? Ben de öyle tahmin etmiştim. İlk işimiz için bu hiç iyi olmadı. Anlaşma iptal, şifreleri unutun.
Ben demiştim demekten nefret ediyorum ama ben demiştim.
İş sende. Yarın halledebilir misin?
Ben dersimi çoktan çalıştım bile. Hem bilirsin, düğünlere bayılırım.
Adam burada mı?
İçeride, bonus da yanında.
Gidin konuşturun şu herifleri. Diğer ajanları öğrenin. Gerekirse gebertin birini. Korkutun. Konuşturmak için ne gerekiyorsa yapın.
Benim güzel bir yöntemim var. Merak etme sen.
Kim bu?
Türk askeri. Baskın falan yapmaya geldiler herhalde.
Diğerleri nerede? Tek başına gelmiş olamazsın herhalde.
Tek başıma geldim. Biraz manyağım da ben.
Lan benim canımı sıkma. Kaç kişi geldiniz? Nerede lan diğerleri?
Tek geldim diyorum, nesini anlamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Oğlum manyak mısın lan sen?
İşte ben de bundan bahsediyorum deminden beri. Ben söylediğimde neyini anlamadınız? Manyağım diyorum oğlum ben, manyağım.
Ben de manyağım. Seni 3 saniyede öldürecek kadar manyağım mesela. Bak, 1, 2...
Dur! Bunu ben geberteyim. Fena sinir etti beni.
Sık kafasını.
Zevkle.
İstihbarat haber veren sendin.
Evet kardeşim, ben de sizi bekliyordum.
Eyvallah kardeşim.
Bizimkileri diğer tarafta tutuyorlar. Hemen gidelim.
Şimdi size son kez soruyorum. Diğer ajanlar kim? Konuşacak mısınız, konuşmayacak mısınız?
Rüyanda bile göremezsin.
Sizi diri diri yakacağımı söylemiştim, öyle değil mi? Önce seninle başlayalım. Ne oluyor lan?
Sen kimi yakıyorsun lan? Çık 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 çık.
Çık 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 hadi. Koş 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 çık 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 çık. Çabuk çabuk. İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İmdat!
Selam.
Bıraksaydın da diri diri yanmak ne demek görseydik.
Biz hiçbir zaman onlar gibi olmadık. Olmayacağız da kardeşim.
Anladın mı lan şimdi aramızdaki farkı?
Siz iyi misiniz?
İyiyiz iyi. Tam zamanında yetiştiniz.
İyisiniz iyi. Aslan kardeşlerim benim.
Eyvallah.